Öncelikle günaydın arkadaşlar. Harika bir günde, harika bir enerjiyle beraberiz. Neredeyiz şu anda? İskele'deyiz. Burası bizim James Bond Adası'na gideceğimiz turun başlangıç noktası. Herkes bu şekilde turumuza ait olan insanlar isimlerini, bilgilerini, her şeyi giriyorlar. Daha sonrasında içeride çay kahve servisimiz var. Böyle bir özellik var. Sezer Yılmaz'la geldiğiniz için özel tekneyle gidiyorsunuz. Hiç kimse gibi sıra beklemek zorunda değilsiniz. Herhangi başkasını beklemek zorunda değiliz. O yüzden çok iyiyiz. Diğer mikrofon nerede Meto? Tamam, onu bir alayım. Kızlarla bir hemen. Kızlar, tur nasıl gidiyor? Üçünüzün bir görüşlerini alayım.
Aa,
Üç tane güzel kızımız var arkadaşlar.
evet.
Dün ben biraz sizi masajda ters yakaladım ama kusura bakmayın lütfen.
Evet. Tur mükemmel ötesi. Her şey çok güzel. Organizasyon süper.
Beğeniyor musunuz gerçekten?
Çok iyiyiz. Evet. Çok eğleniyoruz her şeyden önce ve çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar edindik.
Değil mi? Herkese kaynaştınız.
Yeni bir ortam.
Kimsenin egosu yok. Ben bunu anladım. Bu çok önemli.
Kesinlikle yeni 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 bir ortam, yeni insanlar,
En azından bizim grupta yok.
<gasps> Laf mı soktum?
farklı bir hayat, değişik bir kültür. Yani hepsini deneyimlemek bence çok güzel.
Dün canlı müzik falan nasıldı?
Arkadaşlar da <laughs> çok iyi.
Süperdi. <laughs>
Odaya gidiyorum deyip gece eve dönmeyen bir grup.
Evet.
Dönmediniz mi?
Döndük de bayağı geç
Ya yorgun yorgun
Neler
oldu yani.
olduğumuz halde, yorgun olduğumuz
yaptınız? Anlatın. Anlatın kameraya karşı.
Bence Metin anlatmalı.
halde
Bence de
Metin ne yaptın kardeşim?
<laughs> Onunkiler
Metin'e
Enerjim yok.
daha.
çevirelim.
Bugün enerjim yok dedi.
Aha.
Dün akşam sonra en çok o dans etti.
evet, kesinlikle.
Çok iyiydi.
Bir de biz son anda karar verdik yani gitmeye.
Vallahi gurur duydum. Gerçekten.
Baktım alamadım onu pistten sonra. Ama bence kamerayı sana da çevirelim Metin.
Ben çeken taraf.
Sen ne yaptın
Kendin daha çok eğlendin.
Ben diğer kanalda anlatacağım.
kardeşim ya? Bugünkü sabahki bombadan sonra şu an kameraları çıkamıyor Metin kardeşimiz. Neyse söylemeyeceğim millet. Neyse söylemeyeceğim. O zaman sizde, sizin nasıl gidiyor ya? İyi mi her şey?
Vallahi ilk, ilk gün yatacağız uyuyacağız diye geldik ama dört beş tane etkinlik yaptık <laughs> ilk günden.
Oğlum uyumak yok.
Yorulduk bayağı yani. Devam ediyoruz bakalım.
Şimdi doğaya doyacağız arkadaşlar.
Kankam her şey mükemmel. Sezer Collection farkı.
<laughs> Mavi giyinip Sezer Collection farkı dedi. Böyle de delikanlı adam işte.
Abi her şey güzeldi yani, biz dediği gibi ilk gün dinlenmeye geldik ama bayağı bir şey yaptık. Masajdan sonra rahatladık ya.
İyiydi değil mi?
Bence o yüzden biraz enerji topladık yani. O masaj olmasaydı biraz zordu.
Zorlanırdı.
Gece gittiğimiz yerde çok güzeldi. Ben seviyorum böyle canlı müzik club tarzı yerleri.
Değil mi? Canlı müzik daha kolay böyle, daha easy gidiyor her şey.
Aynen. Bir de biraz böyle açıktı yanları falan, güzeldi yani. Böyle full kapalı olduğu zaman basıyor.
O zaman bu akşam da güzelce eğleneceğiz arkadaşlar.
Ama daha çok işte bu gideceğimiz yerler bence önemli olan. Yani diğer yerleri buluruz da.
Şeytani yerleri istiyorlar arkadaşlar, adalar.
Adalar, adalar daha önemli.
Şimdi gelin bir içeriği gösterelim sizlere. İçeride neler var neler yok. İçeride böyle bir alan var. İsterseniz arkadaşlar buradan çay kahve kahvaltı da oluyordu da bitmiş olabilir. Alabilirsiniz. Böyle geldiğinizde açık büfe olacak arkadaşlar. Burada deniz tutar diyenler hap alabilir. Deniz tutmaması için haberiniz olsun. Burada her şey var. Böyle arkadaşlar, şimdi birazdan tekneye atlayacağız. Oradan da yavaş yavaş güzel görüntülerle beraber ilerleyeceğiz. Gideceğimiz yerde adada çok iyi drone çekmen lazım Meto. İnanılmaz bir ada.
Çok güzel. Hadi gidelim.
The island, I will take you walk to the island if you want. Okay. So we're gonna take you come back every island on time. We're gonna spend time for you in the last island and then you can.
Tüm adalarda arkadaşlar lütfen mümkün mertebe ne zaman söylendiyse beş dakika önce gelin ki en son adada çok güzel keyif alabilelim. Çünkü diğerlerinde herhangi bir alışveriş yapma, ıvır zıvır yaptığınızda buradaki adada zaman geçirmemiz azalıyor. Daha önceki katıldığım turlarda bunu gördüm. Başka arkadaşlarımın turları oldu. Bize grup dağılıyor. üç kişi orada, beş kişi orada toparlanasıya son adada yirmi dakika zaman geçirdik. Hiçbir anlamı kalmıyor. Şu anda Kao Yao Yao Kao Yao Yai adasına geldik arkadaşlar. Burada inanılmaz palmiyelerle bizi çok güzel bir görüntü bekliyor. Turumuz şu anda ne yapacağını kararlaştırıyor. Arkadaşlar bakın şurada salıncak var ya. O salıncakla şu palmiyeyi aldığınızda mükemmel fotoğraf ve video çıkıyor. O yüzden orayı değerlendirebilirsiniz. Yani tüm YouTuber, influencer olmak isteyenler burada.
Influencer'lar oraya, eğlenmek isteyenler burada kalsın.
Biz ne yapacağız? Biz de arkadaşlar biraz yüzeriz. Adanın arka tarafında çok güzel çimlik bir alan da var. Eğer orayı da yürürseniz keyif alırsınız. Aynı zamanda hatta voleybol sahası var. Ben top getiririz demiştim de. Gece zaten kaçta yattık ettik?
Zaman az.
Zaman az, evet zaman az.
Bir saat
Voleybolu Patong'da devam.
Patong'a devam. O zaman keyif yapmaya bakın arkadaşlar. Bar orada zaten. Şezlonglar vesaire orada. Sevdiniz mi burayı?
Bence efsane bir yer.
Çok güzel abi. Böyle bir ada yok ya. Arkadaşlar şimdi Kao Nai Yai'den öyle bir ismi var. Oradan çıkıyoruz. Kanu yapmaya gidiyoruz. Çok güzel bir yer. Renkler inanılmaz. Şimdi peki verdiler bize turda. İçecek de servis bakın. Güzel. Metin çektin mi herkesin videosunu?
Herkesin videosunu çektim. Sadece dört buçuk dakika yüzme vaktim oldu. Onda da yüzdüm. Zor ama keyifli mi? Keyifli. Neden? Çünkü Sezer Yılmaz burada ha. <laughs> Abi şu an üstünde olmayan gömleği nereden aldın?
Sezer Collection sana özel on koduyla da yüzde on indirimle veririz.
Aa, aa.
Şapkayı nereden aldın da? Şapka önemli.
Kaçırdım. Şu an şapka mı? Şu an şapka mı? Abi şapkanız çok güzelmiş. Sen, sen değil pardon sen değil. Abi senden bahsediyorum. Şapka çok iyi. O da yakışıyor. Ne işi?
Hemen kendi markasını veriyor falan oradan hani.
Değil mi? Bu arada en az benim kadar çekim yapan bir adam var burada.
Onur değil mi?
Abi bir fotoğraflar çekiyor.
Hastalık o ya.
Sanatçı. Ne?
Sanatçı küpeyi bile buluyor.
Bana, bana müracaat edin.
Peki gömleği nereden aldın ya? Çok güzel.
Sezar Kulesi.
Kimin küpesi o? Açıkla bize. Sen bir ara kayboldun. Tekneye doğru yürüdün. Kimin küpesi o?
Çekme kardeşim.
Çekme. <laughs> Özel hayattayız. Ben size bir şey soracağım. Daha önce tekne tecrübeniz var mı? Çünkü teknenin en rahat kısmına oturuyorsunuz. Hiç sallantı almaz arka taraf. İşi biliyorsunuz.
Here? Okay, I will turn. I wanna just record you.
Arkadaşlar grubumuzla geldiğimiz yer Hondok. Cindy, the name is here Hondok ya. Hong.
Hong.
Hong ha. Hong'a geldik arkadaşlar şu anda. Başımızda bir tane kanocumuz var. Kanocumuz bizi sürecek. Şu an ekstra yapmaya çalışıyor bizim gruptakiler.
Bu tarafa dön.
Buranın özelliği şu. Geldiğiniz turla arkadaşlar size alırlar. Bu adamlara herhangi bir normal bir para vermenize gerek yok. Gönlünüzden ne kopuyorsa onu vermeniz gerekiyor. Biz de mesela yirmi yirmi vereceğiz. İki kişi bindik, kırk lira vereceğiz. İsterseniz yüz lira da verebilirsiniz. Adam nasıl isterseniz. Şimdi aradan mağaralara vesaire gireceğiz. Buranın özelliği o. Devasa büyüklükte, devasa güzellikte bu şekilde kaya oluşumlarıyla beraber binlerce kano var. Yani inanılmaz bir kültüre sahip Tayland. üç ay önce buranın videolarını çektiğimde her detayı böyle kendim tutarak çekmiştim. Önümde İtalyan abla oturuyordu kardeşim. Yemin ediyorum İtalyan abla bir saniye durmadı ya. Her saniye böyle çeker mi ya? altmış yaşında falandı ya. Lan hiç mi sıkılmadın ya?
Thank you brother.
Bölgeye getirdi bizi grubumuzun diğerleri.
Abi su sıcak ya.
Su hep sıcak kardeşim. Şimdi bizim diğer grubumuzdan arkadaşlar geliyor. Songül'le Sema. Nasıl gidiyor? Çok iyi değil mi? Bol bol video, bol bol fotoğraf çekelim valla. Arada mağaralara gireceğiz. Onlar çok fena. Bizim diğer arkadaşlar da burada.
Kafanı eğ, kafanı eğ. Be careful, be careful.
Kızlar keyifler nasıl? Çok iyi değil mi? Evlendiniz mi? Ha, yüzüğü de vermiş dayım. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi ileride Hong Adası, işte Hong Kaya dediğimiz olay o. İleride aradan gireceğiz. Burası mistik bir yer ya. Tek başına binmişsin, süper. Daha iyi. Zamanında ben de tek binecektim.
İyi eğlenceler arkadaşlar.
İtalyan bir ablayla bindirdiler beni.
Bu ne rahatlık, bu ne güzellik şeyi ya. Yüzüğü bile var.
Dayım yüzüğü yapıyor veriyor.
Nasıl bir deneyimdir arkadaş bu?
Kardeşim nasıl keyifler ya?
Efsane.
Sen sen de efsanesin ya.
Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz.
Grubumuzun diğer üyeleri de burada arkadaşlar. Bu arkadaşı tanımıyoruz. Diğer kızlarımız orada. Metin burada. Şimdi Hong'a geldik. Aradan kayalıkların içerisinden kanoyla beraber gireceğiz. Mağaralara göreceğiz. Kapkaranlık oralar. Burada trafik bile oluyor biliyor musunuz? Yani o, o derece bir yer. Birazdan anlayacaksınız ne demek istediğimi. Bildiğin trafik var burada. Şurada grubumuzun diğer iki hanımefendisi var. Kaslı çocuklarımız orada, üç kişi binmişler. Ara ara görüyorum hepsini. Biz tam ortadan gidiyor.
Dört kişi mi, üç kişi mi? Dört kişi miymişler? İki tane bot var orada herhalde.
İki tane var evet. Dört kişi orada. İkisi orada.
Suyun rengi de çok güzel.
Altı. Bro, can you drive here? We have another friends there. Şimdi diğerlerinin yanına sürdürtüyoruz.
Vites attı.
Allah, adam attı gidiyor.
Wow.
Burası üç metre derinliğindeymiş. Geçen de sordum, telefon düşsem alabilir miyim? üç metre dedi. Artık alabilirsin.
Su net değil.
Su net değil, bulamayız o yüzden.
Bulamayız. James Bond number two. Abi burada nasıl drone yasak olur? Ben kafayı yiyeceğim ya. Çeken nasıl çekmiş abi?
Evet.
Ben de çekmek istiyorum.
Nereyi çekmişler? Burayı çekmemişler.
James Bond'un vardır ya video.
Mağarada trafik oluyor. Yani sırasıyla geçiyor. Bu mağaranın arkasında inanılmaz bir görüntü bizi bekliyor. Hazır olun. Çok güzel bir görüntü bekliyor. Yeşile doyacaksınız öyle diyeyim.
Sırayla mağaraları geziyoruz. Ekibimiz de burada. Şu an güzel bir dağılım oldu. Herkes bir yerlerde farklı şeyleri tecrübe ediyor. Buranın özellikle suyun rengi ve kaya ile birleştiğinde baktığınızda zaten kameradan çok güzel bir görüntüsü oluyor. Haliyle olay güzelleşiyor fazlasıyla.
Yüzme bilmeyenlere can yeleği de hizmeti sunuyorlar.
Vermişler değil mi? Çekiyorum şu anda. Kızlarımız keyifli mi? Siz de çok güzelsiniz efendim. Hoş geldiniz turumuza. Şimdi güzel bir mağaraya gireceğiz. Çocuklarımız, erkeklerimiz de burada keyifteler. Masaj sonrası mağara keyfi şimdi de. Nasıl ama Metin buralar?
Çok güzelmiş abi şunu.
Değilim kardeşim. Ben burada telefon az çeker. Bu diğer bir mağaramız ama esas mağaraya halen gitmedik arkadaşlar. Çok daha büyüğü var, çok daha güzeli var.
Müthiş yerler ya.
Siz dördüncü gün görün valla. Dördüncü gün Phi Phi'ye gidiyoruz arkadaşlar. Orada o Phi Phi Island'daki o olmaz maviliği görünce.
Aa be. Abi Buda, Buda Rock varmış. Buda'ya benziyormuş. Aa, middle of the Buddha. This one. Buda.
Nerede lan bu?
Buda. Orada abi işte oturan Buda. İşte ne görseler.
Hangisi oğlum?
Abi şurada kafa var, göbekli bir şey var.
Şunu mu diyor?
Evet. O Buda'ymış.
Bu da mı gol değil be kardeşim? Bu da mı başımıza gelecekti?
Bu ver. Aa, ters. Buda'nın yemeği. This is food of Buddha.
Mavişim mavilendi. E hadi ama.
Göz bebeğim, mavişim, tek dileğim, mavişim seviyorum, öleceğim, kır çiçeğim, mavişim,
Mavişim seviyorum, öleceğim, kır çiçeğim, mavişim, bal peteğim,
mavişim, sensizlikten öleceğim.
sensizlikten öleceğim. Bak şuranın güzelliğine bak Metin, çapraza bak.
Şu anda bu hayatta senin kadar keyif alan biri yok. Tek yaşayan tek ölüyor diyorlar, ben söyleyeyim.
Neydi, ne diyordu Sezer Yılmaz?
Ne diyorduk kardeşim?
Konfor alanını terk et.
Ya boşuna yapmadık bu turu.
Ama çok konforlu duruyor.
Hemen terk edelim.
Buraya bile alışmış adam, anladın mı?
En güzel yere gidiyoruz arkadaşlar muhtemelen. O kadar fazla mağara var ki hangisinin en güzel olduğunu artık bulamıyorsun. Ki bir yer var kocaman böyle.
Abi bizi de buradan sürsene, kurban olayım, güneşe çıkarıyor bizi.
Keyifler, keyifler. Sezer abi.
Haydi.
Aslında imkan olacak abi, buralara hep geleceksin.
Yapmıyoruz be kardeşim.
Yapmıyoruz ya.
Yaşamıyoruz bu hayatı. Abi en çok siz gülüyorsunuz.
İmkan olsa hep gelebilsek buralara yani.
Bizde de imkan yoksa kardeşim. Ya şu şapkayı alabiliyorsan.
Çok zordu. Bunun için beş ay çalışmak zorunda kaldım.
Paha biçilemez oğlum.
Aynen, Sezer Collection biraz zam yapacakmış diye duydum.
Yeni reklamı yaptık. Hepsini toptan aldım. Çok iyi ya.
Dar alanda kısa paslaşmalar.
Çok iyi ya.
Araç.
Bak hareketlere bak. Aradan girip merkeze çıkartıyor bizi. Ya aslında Feri'ye söylesek burada drone'u çıkarsa uçursak falan. Şimdi tekneye geri geldik arkadaşlar. Sıradaki yerimiz Panya Adası. Oraya gidip Müslüman Adası'nda yemek yiyeceğiz. Ama öncesinde dedik ki bir atlayalım. Atlayalım değil mi Metin? Hadi atlayalım o zaman.
Atlayalım abi. Tadını çıkaralım.
Bir atlayalım, bir yüzelim.
Evet hadi abi suya. Suya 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 suya.
Jump from the front.
Ben de yüzeceğim, yanıyorum.
Önden de atlayabilirmişiz.
Front.
Dikkat edin, düşmeyin. Sakatlamayın kendinizi.
Ya önemli, bence buradan sıkıntı.
Evet sendeyiz. Ya işte ya. Kaç tane modelle çalıştım. Hiçbiri balıklama atlayamıyor bile. Harika atladın. Çok iyiydi. Behlül atlayışı devam. Hadi abi, hadi abi. Su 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 su.
Hadi.
Yiyen varsa diyor ön taraftan atlasın.
Şimdi grubumuzla beraber buranın en sükse olmuş yerlerinden biri olan James Bond Adası'na geldik. Merdivenlerden yukarı çıktığımızda sol tarafta bizim fotoğraf çekeceğimiz bir alan gözüküyor. Oradan James Bond Adası'na güzelce görebileceksiniz. Birazdan ilerleyen dönemlerde göreceğiz. Kalabalık oluyor her zaman burası. Çünkü buranın en ünlü sembollerinden biri bin dokuz yüz bilmem kaç yılında oynanan filmde James Bond bu adaya geliyor falan. Ondan sonra burası James Bond adası olarak kalıyor. Şimdi devam ediyoruz aşağıya doğru. Burası çok kalabalık. Olay bu ya, James Bond adası muhabbeti. Bu olayın durumu da şeyden geliyor, filmden geliyor. Yerden de alabilirsin.
James Bond'un öyle pozu yok. Ve sanatçıyı gösterelim.
Lütfen yani sabahtan beri uğraşıyorum bu.
Seni kim çekiyor?
Hiç kimse çek, bir sen çekiyorsun zaten aynen.
Ben çek, ben çekerim hemen. Hemen abi geç geç.
Panya Adası'na geldik arkadaşlar. Buranın Müslüman köyü. Kardeşim ne aldın?
Kardeşim tavsiyem çok garanti aldım ha.
Garantiye aldın değil mi? Pattayı dene. Bak pattayı koy lütfen.
Tamam söz deneyeceğim başka bir tabağa şimdi küçük deneyeceğim.
Kurbanın olayım bak.
Tamam.
Gözlüklerin çok güzel çünkü.
Sezar Collection.
Teşekkürler. Burada soslarımız da açık büfe arkadaşlar. Buradan makarna, işte pattayı hepsini alabilirsiniz. Zamanında sırf balık tutmak için altı tane balıkçı geliyor buraya. Burayı böyle işaretliyorlar. Diyorlar ki en çok balık burada. O yüzden zaten Panye'nin ismi de oradan geliyor. Böyle bir bilgi. Ve buraya Suudi şehrinin on milyon baht bağışladığı söyleniyor Müslümanlar için. İçeride bir okul, bir cami, top oynanacak bir alan. Aynı zamanda çocukların eğitim alanlarını da göstereceğiz ilerleyen dakikalarda. Şimdi yemeğimizi alacağız. Papaya saladımız. Tabii ki de olmazsa olmaz tavuğumuz. Chicken curry soup'umuz var. Çorbamız yani. Pad Thai bunların özel yemeği. Neler aldık bakalım?
Neler aldınız? Neler aldınız?
Spagetti şeye atamadım.
Oo çok iyi.
Bu nedir?
Pad Thai dediğimiz onion rings ve chicken.
Lokum.
Afiyet olsun.
Lokma gibi duruyor. Afiyet ki.
Sen ne aldın? Ver çantanı aldım. Ne aldın?
Chicken onion ring.
Az olmamış mı o birazcık? Altı katı falan yiyeceğim şu an. Çok açım. Kahvaltı yap. Altı katı yiyeceğim kesin.
Çok iyi. Kahvaltı yapamadım.
Abi şu karpuz suyu mu?
Bak.
Yok kankam o şey suyu. Sen bana söyle.
Gül suyu gül.
Gül suyu.
Şerbet.
Şerbet.
Bir de ne ya?
Ben senin için deniyorum hadi ya. Ölmeyeceğiz ya. Hadi dene bakalım.
Erkek ya.
Dene bakalım. Ben gaza getirdim, o deneyecek şimdi.
Bir şey sakın.
Kalecik, kalecik şarabı. Öküz gözü.
Komposto ya, bildiğin komposto. Yani görünüşü.
Tatlıysa benlik değil abi.
Şerbet.
Şerbet. Geç.
Hadi biz de yemek alalım ya bence.
Geç. Geç. Kapat.
Ben bir yemek tabağı doldurayım, onu çek abi.
Doldur.
Tavuğa dayayacağım. Şey, pilav yerine pattaya yemeniz çok daha güzel.
Çili.
Chili spice.
Çili.
Sweet chili. Evet, turumuzun son yerini de bitirdik arkadaşlar. Nasıl geçti burada, deneyiminiz nasıldı?
Güzeldi.
İyi miydi? on üzerinden?
on bir.
Allah Allah.
dokuz verelim, onu bekleyelim.
Atabiliriz.
Onu bekleyelim diye.
Bak on da bu işte. onuncu olay da bu. Ananasla watermelon da şirketten Diamond.
Ananas. Diamond Sea.
Hemen reklama başla kamerayı görünce Cindy seni seni. Cindy de çok tatlı. Eğer buraya gelirseniz, turu alacak olursanız Phuket and Travel'la Cindy'yi isteyebilirsiniz. Ya da Net var. Net'i de severim. O da iyidir. Arka tarafta da sigara içme yeri yaptılar değil mi? Sigara içebiliyorsunuz orada. İyi, öyle bir seçenek de sundular. İyi oldu. Memnun kaldınız mı siz de arkadaşlar? İyi miydi?
Çok iyiydi ya.
İyi miydi? Bur- Bursa'ya bu konsepti getirin. Arkadaşlar umarım sevdiğiniz bir video olmuştur diyeceğim de bu daha bitmiyor. Bir gün sonrasında çekeceğiz çünkü biraz küçük bir video oldu. Çok fazla çekemedik. Yarın devam edeceğiz. Yarınki turumuz şehir turu ve elephantlar olacak. Fillerle beraber yıkama yapacağız, oynaşacağız. Hep beraber suya gireceğiz. Hazır mısınız? Filler çok tatlı gerçekten.